Selam canlarım, hoş geldiniz. Mayıs ayında aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor? Videomuzun konusu bu olacak. Birkaç aydır bakıyoruz. Ben bu ayda bakmak istedim. Nedense böyle önceden önden bakalım istedim. Bakalım Lenormand'la yapacağız açılımımızı. Bakalım bizi neler bekliyor. Yani aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyet edin. Bazılarınız ayrı olabilir, bazılarınız bir arada olabilir, bazılarınız yeni barışmış olabilir. Bakalım Mayıs ayındaki enerjiler bize ne getirecek, bize ne gösterecek? Acaba diyorum enerjiler demişken enerji kartından mı başlasak? Tamam, öyle yapalım. Önce enerji kartlarından başlayalım. Evet, yani istediğimizi kullanırız ya. Of, özgür değil miyiz? Ne istersek onu kullanırız. Tamam, enerji kartlarından başlayalım. Mayıs ayında aklınızdaki kişi ve sizin aranızdaki olabilecek enerjiler. Sizi neler bekliyor ikinizi? Evet, başlayalım. Anlaşmalar, sözleşmeler, sevgi meleği, bolluk ve şefkatli bağlantılar. Wow, çok güzel. bir, dört, beş. beşinci ay, süper. Güzel, çok güzel. Demek ki görmemiz gerekiyormuş canlarım. Yani <laughs> sevginin, birleşme enerjisinin, bir araya gelmenin, o bağlantıyı tekrar kurmanın, o sevgiyi tekrar birbirinize iletmenin ayı olacak. Yani enerjiler bu yönde görünüyor. Anlaşamadığınız konular, durumlar, olaylar, meseleler varsa bunları sevgiyle aşmakla ilgili olan bir ay olarak görünüyor. Başka ne diyebilirim? Bir araya gelebileceğiniz, buluşmaların, görüşmelerin, yakınlaşmaların yaşanabileceği bir ay olarak görünüyor. Ay, enerjiler çok hoşmuş gerçekten ya. Maşallah diyelim buna da. Başka bu kadar yani genel olarak e, enerjileri bu şekilde. Yani sevgi enerjisinin aktif olduğu bir ay olacak her ikinizin arasında da şefkatli bağlantıları tepeye almakla birlikte ben açılıma şöyle bir devam etmek istiyorum. Umarım e, her biriniz kavuşursunuz canlarım. Ayrı olanlar varsa, arada sorunlar, problemler olan varsa artık yani. Güzel, tatlı da bir kart ya. Hoşuma gidiyor benim bu şefkatli bağlantılar. Güzel. Birbirinize iyi gelebileceğiniz, farklı yaralarınız varsa bunları birlikte iyileştirebileceğiniz, birbirinize iyi gelebileceğiniz. Daha ne diyeyim? <laughs> Gayet güzel. Peki Mart ayı enerjileri bize aklımızdaki kişilerle neler getirecek bakalım. Başlayalım mı artık? Başlayalım. Güzel. Bağlantının sağlamlaşması.
Oo, haberler. Sırlar ortaya çıkıyor canlarım ya. Yani arada ne saklanıyorsa, ne söylenmiyorsa. Hmm, ona bakacağız. Hiç de maşallah hiç de üçüncü kişiyi kadın ya da erkek olarak da vermedi. Süper. Yani bu kadar almak istedim, bu kadar aldım. Üst üste alınca e, bakalım ne gelecek dedik. Şimdi baştan başlayalım. Baştan başlayalım. Mayıs ayı için. Canlarım artık e, daha sağlam, daha net bir iletişim, bir şeyleri öğrenmek. Zaten bu iletişimin yanına da e, bazı sırların, bilinmeyen şeylerin ortaya çıkması geldi. Yani arada e, geçmişten kalan bir durum varsa, yani atıyorum onun size söylemediği ya da sizin ona söylemediğiniz, aktarmadığınız bir şey varsa bu ortaya çıkıyor. Ama e, ben bunu şey olarak görmüyorum. Aa böyle işte e, ne bileyim böyle bir patlama olarak görmüyorum. Yani sizin böyle bir yerden böyle bir araştırıp öğrendiğiniz, gördüğünüz ya da karşı tarafın böyle araştırıp gördüğü bir şey olarak değil. Ama bu bilinçli olarak söylenmiş bir şey muhtemelen. Çünkü e, mektupla birlikte geldi. Yani e, belki de o aradaki aradaki ilişkiyi, bağlantıyı sağlamlaştırabilmek için bir sır vermesi gerekiyor ya da bir sır vermeniz gerekiyor. Yani şu zaman şöyle olmuştu ya, biliyor musun, ben aslında atıyorum böyle bir şey yapmıştım. Yani biraz daha artık net konuşmaların geçeceği arada ya da bir şeylerin artık net bir şekilde anlatılacağı, açıklanacağı bir durum olabilir. Devam edelim. Bir karar vermek ve fareler, yani artık e, varsa aranızda üçüncü kişi, durum, olay, artık bunun etkisini kaybettiğini, yani e, bununla ilgili artık bir seçim yapılacağını söylüyor. Ve bu kişi bu kişi çok arıyor sizi. Yani e, nasıl söyleyebilirim? Çok arıyor derken atıyorum e, bir üçüncü kişi olduysa, yani bu üçüncü kişi illa ilişki sırasında olmak zorunda değil ama e, sizin bağlantınız koptuğunda, ayrıldığınız zaman ya da e, iletişiminiz bittiği zaman, artık her neyse, aradaki bağlantı koptuktan sonra başka bir kişiyle bir ilişki, bir flört yaşamış olma olasılığı var. Eğer böyle bir şey yaşadıysa e, aslında şöyle bir şey söylüyor. Ben e, o kişi de seni aradım ama bulamadım. Yani o yüzden de artık bir karar vermeliyim. Bu kişiyle olmuyor. Ya da e, eğer öyle bir şey olmadıysa, yani atıyorum arada üçüncü kişi olmadıysa da artık e, aramızı bozan, sorun yaratan, sıkıntı yaratan her neyse bunu artık e, ortadan kaldırmam gerekiyor. Çünkü sana varmalıyım. Yani benim benim yolum e, sana çıkacak yani. Ya da her türlü zaten benim yolum sana çıkıyor. O yüzden de e, olumlu gelişmelerin yaşanabileceği bir ay olarak görüyorum ben bunu. Özellikle on yedisi olabilir. on yedi, yirmi yedi geldi gene. Ee, bakalım devam edelim. Başka ne söyleyebilirim burası için Mart ayında? Başka bir şey çıkmadı benden. Peki. Oo, <laughs> zaman verdi, zamanın üstüne yüzük verdi. Canlarım, e, burada biraz evet e, bir adım atabilir, bir işte mesaj ya da bir arama, bir e, konuşma geçebilir arada. E, bir şeylerin açıklandığı. Ama e, burası diyor ki yani çok da acele etme ya da etmeyin. Yani bir ciddi boyuta ilerlemek için atıyorum. Yani çok da e, hızlı kararlar vermeyin diyor burası. Özellikle de sizi uyarıyor. Eğer kadın bir arkadaşsanız ya da işte dişil bir dişil tarafı uyarıyor burada aslında. Aynen öyle diyelim. Dişil tarafı uyarıyor. Diyor ki evet konuş, görüş, açıkla ya da açıkladığı şeyleri dinle ama e, zar kartı gelmiş üstünüze. Yani hemen de güvenme diyor. Ya da e, hemen bir ilişkiye başlama ya da biraz zaman ver. Biraz daha işte e, konuş, ne demek istediğini anla, doğru mu söylüyor, yan, yalan mı söylüyor. Yani bir anda böyle hemen şans verme aslında diyor burası. Çünkü e, belki de belki de şöyle olabilir. E, siz hemen şans vermek istemeyebilirsiniz. Bu hem sizin için bir uyarı olabilir e, ya da e, çok fazla şey yapma diyor. Yani ya güvenme değil aslında ama e, burada bir dikkat etmek gerekiyor diyor ya. Yani e, ciddi mi değil mi ya da hemen böyle bir ciddiyete varabilecek bir şey mi? Yani biz şimdi konuşmaya başladık ama e, hemen bir emin olma diyor. Yani biraz e, bir şeyler için karar vermekte biraz bekle diyor, biraz sabret. Yani böyle çok hızlı hızlı adımlar atma. Hemen konuştuk diye işte e, ilişkimiz başladı, şöyle olacak, böyle olacak deme. Biraz daha zaman ver. Belki de e, çünkü şöyle bir şey var bu süreçte. Şöyle baktığımız zaman evet bir iletişim gerçekleşiyor, bir şeyler anlatılıyor, açıklanıyor ama e, aradan birilerinin ya da bir şeylerin çıkması için e, biraz daha ileri bir tarih var bakın. Yani önce bir konuşuluyor, anlatılıyor, dert, sorun, problem neyse sonra olaylar düzelmeye başlıyor. O yüzden belki burada size bir uyarı olabilir canlarım. Yani e, ya da e, bizi izleyen erkek arkadaşlar varsa karşı tarafa da dikkat et, e, hemen güvenme diyor olabilir sizin için de canlarım. Devam edelim. E, birbirinize karşı korumacı davranışlar içine girebilirsiniz. Farelerin altına köpek verdi. Artık diyor ki e, birbirinizin <clears throat> birbirinizin arasında artık o sadakat sağlanacak. Birbirinize karşı Korumacı, kollamacı tavrınız e, devam edecek veya yine burada ikiz alev ruh eşi bağlantısı olabilir. E, o yüzden ya belki de şey olmuş olabilir. Taraflardan biri e, aldatıldığını düşünüyor olabilir ama bunun böyle olmadığını görebilir. Bakın yani burada çok karışık bir şey var aslında. Yani bana göre çok karışık geldi e, durum. Çünkü yine dedim ya, bu üçüncü kişi durum olay yani olmaya da bilir. Burada bir illüzyon da yaşıyor olabilirsiniz siz. Belki bunu anlayacaksınız, öğreneceksiniz. Of, gerçekten ama arada bir sadakat olduğunu söylüyor. Yani e, belki de bu üçüncü kişi sizin e, ilişkiniz var olmadığında, yani ya ilişkinizden önce ya da ilişkinizden sonra olmuş olabilir. Yani o yüzden de aldatma bence sayılmıyor ama <laughs> bana göre değil. Çünkü evet yine insan bir buruk olur tabii ki, üzülür ama e, sonuçta birlikte değildiniz. Bilemiyorum. E, ya da burada şeyden de bahsediyor olabilir. Yani sizin zaten bir ruhsal bağlantınız var. Bazılarınızda olabilir, bazılarınızda olmayabilir. Olmak zorunda da değil ama e, burada dediği şey şu olabilir dediğim gibi. E, bir ikiz alev ya da ruh eşi bağlantısı, yani ruhsal bir bağlantınız e, var zaten sizin. E, o yüzden de aldatma, aldatılma olmuyor aranızda. Zaten o sende, sen ondasın. Yani e, sizin ruhunuz bir. O yüzden e, bence aldatmadı diyor burası. Eğer e, öyle bir yanılgıya düştüyseniz, ki zaten kendisi de açıklayacak eğer öyle bir şey varsa. Bir hediye canlarım, bir gece yarısı bir hediye olabilir ya da bir ay dönüşü, işte e, yeni ay dolunay zamanında olabilir. Bir hediye ya da bir mesaj e, ya da bir çiçek. E, her zaman çiçek olmak zorunda değil ama bu bir e, güzel bir mesaj, güzel bir teklifle e, size bir hediye olabilir. Sizin kapınıza gelmesi size bir hediye olabilir. E, size olan duygularını açması bir hediye olabilir ya da sizin için en güzel hediye belki de aldatıldığınızı düşünürken aldatılmadığınızı anlamanız, öğrenmeniz bu kişiden. E, bu da olabilir. Ya bence böyle bir şey var ya. Bence e, çok böyle bir güvensizlik yapmış olabilirsiniz karşı tarafa. Dur bakalım. Bir güvensizlik olmuş olabilir. Bir şey var burada ya. O zaman alalım mı birkaç tane? Ay dur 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 dur. Ne alalım buraya? Ne alalım, ne alalım? Buradan alalım. Tamam, buradan alalım. Şuradaki durumu öğrenmek istiyoruz. Nedir? Sembolondan alalım. İkiz alev ruh eşi.
Ya ruhunun karanlığına teslim olmuşsun diyor burası ya. Gerçekten. E, burası şeydir yani bir ikiz alev ruh eşi bağlantısı verir ve e, yine tabii e, öyle bir bağlantı olabilirdi olmayabilirdi ama e, burada şey var yani hmm, ne derler? Merkür ikizlerde, yani bu, bu bir dedikodu olabilir, bu bir e, zihninizin kurgusu olabilir diyor burası aslında. Çok fazla düşünmekten, e, bir şeyleri ya da hmm, derinine inmemekten, derinden görmemekten e, kaynaklanan bir durum olabilir. Yani yüzeysel olarak gördüğünüz bir şeyi e, derinlemesine bilmiyorsunuzdur ama e, öyle düşünmüşsünüzdür. Özellikle bu aldatma, aldanma konularında. Ve burada da bir hayal yani e, şey ne derler? <clears throat> Burayı tam olarak şöyle anlatabilirim size. E, hayali bir engel. Yani hayali bir engel. Aslında bir, bu gerçek aşk. Venüs terazi ama Neptün balık. Yani hayali bir şey var burada. Allah'ım ya valla. Ay akrep, Jüpiter yay. Evet. Burası diyor ki eğer ki sen buradaki o yüzeysel e, cevabı kendi kendine alıp vermeseydin zihninde diyor. Kendi kendine kurmasaydın, bu bir hayal çünkü birçoğunuz için olabilir ama e, yani kesinlikle eminseniz bir üçüncü kişi olduğundan burası size uygun değil buradaki anlattıklarım. Ama e, var mı yok mu bilemedim. Ya işte ben öyle gördüm ama öyle düşündüm ama bilmiyorum tam netini öyle mi değil mi diyorsanız sizin için bu çektiğim kartlar. E burada da biraz şey e, yani o içsel karanlık tarafına yenilmişsin diyor. Oraya inanıyorsun sen. Aa, yine de en güzeli şu kartı, şu kartı alalım. Tepede dursun. Evet tamam, bunu da çözmüş bulunmaktayız. Devam edelim. Kuleyle kuyu geldi. Ya derinine inmek, meselenin derinine inmek. Evet işte buradaki, o yüzden diyor ki burada zaman ver. Yani bu şey de olabilir. Belki de atıyorum kendini anlatmak için bir mesaj attığında Mayıs ayı içerisinde bir mesaj attığında bunu direkt kabul etmek ya da reddetmek gibi bir şey yapma diyor. Bir bekle bakalım hani ne anlatacak? Sana bir anlatsın diyor. Bir söylesin, derinlere in. Az önce çok yüzeysel kaldığınızı söylemişti ya o konuyla ilgili. Burada da diyor ki biraz derinlemesine bir araştır, anla, öğren bakalım ne söylemek istiyor, ne anlatmak istiyor. Hemen e, araya bir şey koyma, e, bir bariyer koyma. Hemen saklanma, kaçma, engelleme ya da e, asla seni dinlemek istemiyorum, işte e, defol git gibi bir şey söyleme yani. Orayı ben uydurdum defol git'i ama. <laughs> Yani bazılarınız gerçekten lanet de okuyor olabilirsiniz. Yani Allah seni kahretsin yazma istemiyorum, görmek istemiyorum diyor olabilirsiniz ama burası diyor ki bir şans ver. Yani bir dene bakalım ne söyleyecek. Yani hemen böyle e, şey yapma, uzaklaşma bu durumdan, kişiden diyor. Ay asıl adama tilki verdi. <laughs> Peki ya asıl adama tilki veriyor, asıl kadına da şey veriyor, zar veriyor ya. Var ya Mayıs ayında her ikinizin de enerjisi böyle şey güvenilmez durumda. Gerçekten. O yüzden de ben burada şey bunu şöyle alıyorum. Karşılıklı olarak güvensizlik. Ciddi ciddi karşılıklı olarak güvensizlik ve alt alta gelmiş. Bu kadar olur. Şimdi e, kart kombinasyonu çok şey. Bu ikisi ve bu ikisi yine aynı. Yani o yüzden şey e, ne derler? Bence Mayıs ayında böyle birbirinize güvenmek, e, var olan o sadakati pekiştirmek, işte birlikte vakit geçirmek çok önemli olacak. Yani birbirinizi dinlemek, gerçekten anlamak, e, doğruyu mu söylüyor, ya, yalan mı söylüyor bunu araştırmak çok önemli olacak. Ama Mayıs ayında ne olursa olsun arada bu ikilemler, işte güvensizlikler olsa bile haber geliyor. Birleşme haberi geliyor canlarım köprüyle birlikte. Yani arada köprüler kuruluyor. Oradaki e, enerjilerde sözleşme kartı gelmişti ya. Artık ne olursa olsun arada bir anlaşma. Yani belki de şey olabilir. E, zihnimizin ürettiği e, meselelere kalbimizin onay vermesi gibi bir şey olabilir. Yani evet zihnim bunları üretiyor ama kalbim de onu seviyor. Yani bu bir şey değil. E, kesinlikle ya şöyle söyleyeceğim, artık söyleyeceğim o kelimeyi. Bu kesinlikle bir aptallık ya da salaklık değil bence. E, bu evet seviyorsun bir kişiyi ve bir şans vermek istiyorsun. Herkes de vermek zorunda değil ama e, burada birçoğunuzun şans verebileceğini görüyorum ben. Ama e, şans verdik diye de yani kölesi olacak değiliz. Siz de zaten şans veriyorsunuz ama e, bir yandan da gözünüz e, tetikte yani. E, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, gerçekten e, bana söyledikleri gerçek mi? Ya da işte atıyorum o kişiyle bağlantısı sadece bu kadar mı? Ya da işte arkasında başka bir şey var mı? Ya da o bağlantısı olduğu kişiyle gerçekten ayrıldı mı, uzaklaştı mı, o kişi hayatından çıkardı mı? Yani bu soru işaretleriniz hala var ama burada şey... E, sevginin e, galip gelmesiyle ilgili bir durum var. Artık yani bir anlaşmaya varmakla ilgili bir durum var. Artık tamam madem biz birbirimizi seviyoruz, birbirimizi istiyoruz, o zaman e, birbirimize güvenebileceğimiz e, ya da birbirimizle anlaşabileceğimiz bir yol yaratmak, bir köprü inşa etmek arada. Onunla ilgili bir durum var ve sonuç olarak da zaten e, bir şifa ve birleşme enerjisi geliyor zaten. <laughs> Kavuşma var. Mayıs ayında kavuşma var canlarım. Ay çok iyiydi gerçekten. Ne alalım? Ha, buraya şey çıkarmıştım ben. Ee, bura, buranın bu melek mesajlarını almak istiyorum. Mayıs ayı için, bizim için, aklımızdaki kişiler için. Ve bir de e, ben mesaj kartlarını alırken sizden de şunu istiyorum. Aklınızdan herhangi bir konuyla ilgili, konu önemli olmaksızın, yani bu kişi olabilir, kendi hayatınız olabilir, işiniz, eğitiminiz, kariyeriniz, işte aileniz, sağlığınız, her neyse. Bir konuyla ilgili cevabı evet ya da hayır olacak bir soru sormanızı istiyorum. Onunla ilgili de bir kart alacağım. Melek mesajlarından sonra da cevabınızı size göstereceğim.
Evet hayır cevabını ben şunu almak istiyorum. Bunu alıyorum, köşeye koyuyorum. Ve melek mesajlarınızı alalım. Bu kişiyle ilgili Mayıs ayında bilmemiz gerekenler. Bu durum düzelecek. Yani aradaki her neyse bununla ilgili olumlu gelişmeler var. Bazı düzenlemeler, düzelmeler var diyor. Güzel. Açık iletişim kurun. Evet. Yani az önce şuradaki e, kartların aynısını, aynısı geldi gerçekten. Mesajı aynı. Açık iletişim kurun. Yani ne istiyorsun, ne istemiyorsun, e, ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, bunları açıkça karşılıklı olarak birbirinize anlatın bu ay diyor. Ve ve son mesajımız yardımcı insanlar. Güzel. Yani çevrenizde aslında bu konuyla ilgili, bu kişiyle ilgili size yardım edecek, destekte bulunacak arkadaş, eş, dost, artık her kimse, bunlar zaten çevrenizde olacaklar. Onlara da kulak verin diyor. Güzel, gayet güzel. Şimdi sorduğunuz sorunun cevabı neymiş, buna bakalım. Evet mi gelecek, hayır mı gelecek? Allah'ım e, en hayırlısı neyse o olsun. Hadi bakalım. Cevabımız hayır geldi canlarım. Olsun, üzülmeyelim. Demek ki vardır bunda da bir hayır. Yapacak bir şey yok. <sighs> Mesajlarınız bu şekildeydi Mayıs ayı için canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.